Günaydın. Sultan Vahdettin için İngiliz zırhlısına bindi de gitti diyenlerin temsilcisi Özgür Özel şimdi İngiliz BB'sine terk edildik diye ağlamaya başladı. Geldik mi şimdi rahmetli Kadir Mısırlıoğlu'nun sözüne? Senin ecdadına iftira atanlar, senin ecdadını karalayanlar kimlerin emirleri altında, kimlerin uşakları olduğunu gördünüz mü şimdi? İşte tarih tekerrürden ibarettir derler. Hiçbir sır da gizli kalmaz derler. Ne oldu? Sultan Vahdettin'e iftira atarken hiç düşünmediniz mi bu açıklarınız ortaya çıkacak diye? İngiliz'e kaçtı diyenler şimdi İngilizleri ağlıyor. Hayırdır? Biz sizin ciğerinizi biliyoruz. Sahte kahramanlarınızı da biliyoruz. Kahramanlık yapıp İngiliz valisi olma teklifini de unutmadık kahramanlarımızın. Anladın sen onu. Eyvallah.